Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün hepinize merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Video
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Videoma hoş. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hepinize
merhabalar
arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Kanalımızın yenilendiği videoya sonunda ulaştık. Arkadaşlar, az önce bir şey gördünüz. Buna tüm işte videonun başındaki tüm her şeyi yaptım. Arkadaşlar, çok uzatmak istemiyorum. Emirhan TV kanalımız yenileniyor. Birazdan yeni simgemizi ve bir küçük bir Emirhan TV'nin gelme animasyonunu göreceğiz. Acaba 53 neye dönüşecek? Yani 53 hangi sayı? 53 değiştiğinde hangi sayı olacak tekrardan? Emirhan TV'miz arkadaşlar, şöyle hemen spoiler veriyorum. Arkadaşlar, Emirhan TV'miz bir süreliğine Plus oluyor arkadaşlar. Yani Emirhan TV Plus diyebileceğiz artık Emirhan TV'ye. Bu video yayınlanırken, bu video bittikten sonra lütfen bir F5 yapın ya da sayfamı yenileyin arkadaşlar. Yeni logoyu göreceksiniz. Y ve yeni adını göreceksiniz arkadaşlar. Tekrardan videolar gelecek arkadaşlar. Tabii bunu ilerleyen videolarda söyleyeceğim. Hemen logomuzu görelim mi arkadaşlar? Şu an ben de çok heyecanlıyım. Eminim ki siz de heyecanlı olabilirsiniz. Neyse, hemen yeni logomuzu geçelim. Emirhan TV için bilgilendirmedir. Lütfen iyi dinleyin. Emirhan TV'yi bu video bittikten sonra lütfen F5 atıp ya da sayfamı yenileyebilirsiniz. Hem böylece yeni logoyu ve yeni URL sayfamızda görebilirsiniz. Emirhan TV'yi eski mantığıyla yazarsanız çıkmayabilir. O yüzden yeni adına bakarak öyle yazmayı deneyin. İyi seyirler dileriz. Emirhan TV Plus yeni logosuyla karşımıza çıkıyor. Emirhan TV 55 Plus.
Artık yayında. Evet arkadaşlar, şu an yeni logomuzu da gördünüz. Arkadaşlar, bilgilendirmeyi dinlemediyseniz lütfen tekrardan dinleyin. Arkadaşlar, Emirhan TV 53 artık Emirhan TV 55 Plus oluyor arkadaşlar. Hatta oluyor demeyeyim, oldu diyeyim arkadaşlar. Yeni videolar gelmeye başlayacak ve daha kaliteli yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Lütfen şu an bilgilendirmeyi tekrar geçiyorum. Abone olup like atmayı ve tüm bildirimleri açıp yeni videolara haberdar olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize görüşürüz. Bay bay. Yeni Emirhan TV'ye hoş geldin. Görüşürüz arkadaşlar. Hepinize bay bay. Emirhan TV 55 burada.